Evet arkadaşlar, vlogun ikinci günü. Dün çekemedim çünkü dün doğum günümdü. İşe de yetişmeye çalıştım. Evet, doğru duydunuz, dün doğum günümdü. Şeyim de harika. Bu da güzel çalıştım. Yani patron da güzel çalıştığımı söyledi. Çok mutluyum. Hani ikinci kez bu ay yani bir şey hani olumlu bir geri dönüş aldım patrondan. Çok mutlu ediyor beni ve kasaya da ve şarküteri bölümünde de geçeceğim yakında. Yani size anlatacağım her şeyi nasıl yaptığımı, güzel güzel yaptığımı, sevdiğimi falan. Yani hepsini öğreneceksiniz. Spora da başlayacağım. Yani paramı da biriktireceğim. İleride eve taşınacağım. Şimdi 2 yıl sonra ben eve taşınma planım var. Öyle. Evet arkadaşlar, ikinci gün vlogunu bitirmeyi unutmuşum. Devam anlatayım. En son ben eve çıkmak istediğimi söylemiştim. Ama şimdi değil tabii ki. Yanlış anlamışsınızdır. Yani yok, 2 yıl önce demiştim zaten. Pardon, 2 yıl sonra pardon. Sonra pardon. Gerçekten pardon. 2 yıl sonra eve çıkacağım, evet. Ama yani bunun koltuk takımı, banyosu, mutfak eşyası, tabak, çanak, kaşık, her şey lazım yani. Onu da biriktirmek için ayrı bir hesap açacağım ileride. Yani ileride 3, yani mesleğimi bitirdikten sonra ve onu da orada biriktirmeye başlayacağım. Ve okulumu da yapacağım yani. İşte yani okulumu da annemgile yük etmek istemediğim için şey yapacağım yani. Yani part time iş çalışacağım. Part time iş yapacağım. Ondan sonra işte evime çıkacağım yani arkadaşlar. Öyle şimdi de yani gelecekteki konularımı anlattım. Spora yazılamadım daha. Hep erteliyorum bunu ya. İyi bir şey değil. Hani nefes nefese kaldım çünkü yokuş yukarı yürüdüm biraz. Biraz yürüyüş yapıyorum. Tekrar yürüyüşlerime yine başladım. Boş günlerimde benim evimi, yani oturduğum yerin etrafının bloğun, yani oturduğum yerin bloğunda gezeceğim. Aşağı yukarı 100, yani yokuş yukarı yokuş aşağı falan ama saatim daha alamadım. Onu da öbür ay alacağım. Mart ayının maaşıyla alacağım onu. Yani bugün 3000 atmıştım falan, yani ben 5000 6000 atayım dedim bugün. Şimdi o yüzden yürüyüşe başladım. Gidiyorum, yürüyorum. İşte öyle. Ders notlarımı henüz yazamadım yani, daha başlayamadım. Yani onları da bu akşam yazacağım. Salı günü yazacağım. Salı günü yine yürüyüşe çıkacağım. Ve evet, öyle işte. Dediğim gibi bir de iş yerinde de çok iyiyim. Hala da iyiyim yani. Şefim hala memnun. Ve ben de çok mutluyum. Çünkü şefim memnun olursa ben de mutlu oluyorum ve daha iyi çalışabiliyorum. Öyle işte. Artık yani bu yürüyüşleri hep yapacağım. Tariflerimi de kaydettim. Tüm listemi de yazdım yani. Aydan aylık ne almam gerektiği. Kendi diyet listem benim yani. Yani çoğu şeyler evde oluyor zaten ama yine de ben ekstradan yine alayım diyorum. Evet.
Yani bir tane birisi yorum yazmıştı. Kilo vermen yürüyüşle kilo verilir mi diye böyle bir şey bakmıştım. O da sonra yazmıştı ki evet tüm gün boyunca da 2 litre su içtir falan. Onu da yapacağım. Tabii gün başladım. Bugün biraz içtim sadece. 250 mililitre mi ne? Ama asitsiz su da içmem gerekiyor. O yüzden artık su şişem ve küçük bir sırt çantam var benim Adidas markasında. Birkaç sene önce aldım. Onu da alacağım yanıma. Ve yürüyüşler başlayacak. Vloglara başlayacak. Komik iş anıları falan anlatacağım. Okul anıları anlatacağım. Okulda ilk geçirdiğim günler, her bir şeyin vlogu gelecek arkadaşlar. Lütfen inanın bana. Çekeceğim. Zaman bulamıyorum. İşe gittiğim için zaman bulamıyorum çekmeye, düzenlemeye. Yoksa çekeceğim gerçekten. Yani oyalamak değil benim niyetim sizi. Diğer telefonumun sesi çıkmadığından bu telefona aktarmam gerekiyor klipleri. Orada telefon bozulmuştu, ses çıkmıyor. Yine de ayarlayabilirim ama yine de orada da hafızam yok. Burada hafızam var en azından. Klipleri oraya buraya yükleyeceğim. Burada birleştireceğim. Ondan sonra da YouTube'a atacağım. 2-3 vlogum kaldı arkadaşlar. Biraz sabredin. Onları bugün halledeceğim gerçekten. Söz veriyorum. Öyle işte. Eve gidince de bir salata yapayım be. Yoğurtla yerim. Öyle. Günü kapatırım yani. Biraz daha yürüyeyim ya. Evet. Hemen biraz daha yürüyeceğim arkadaşlar. Sonra evde yine görüşürüz arkadaşlar. Sonra son partta. Bay bay. Arkadaşlar vlogumun devamını çekiyorum. Yine unuttum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Anneme süt aldım. Süt götüreceğim işte eve. Süt yoğurt yapması için. Ve artık yani benim için bir challenge başladı. Bakalım 2 hafta tatlılığa, tatlısızlığa dayanabilecek miyim? Tatlı bir şey yemeden, içmeden. Bugün deneyeceğim. Gerçekten çok huzursuzum <laughs> biraz çünkü yani sanki yemeden sinirlenecekmişim gibi ama sinirime hakim olabildiğimi bildiğime göre eskiden hep gördüm, kendimi fark ettim. Yani yapabilirim diye düşünüyorum. İş yerinde çekemem, yasak. Ama yani iş yerinin dışarısında size anlatabilirim ne yaptığımı. Yani Instagram'da resimde gösterebilirim yani. Sadece video çekemem, orada yasak. Yani dediğim gibi öyle yani elimde mesela diyelim ki su tutuyorum. Normal su, onu çekip atacağım Instagram'a. Instagram'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Diğer vloglarım geliyor yolda. Yani 2 gündür valla yorgunluktan öldüm. Yani o yüzden gelemedi. Şimdi yollayacağım ama arkadaşlar bu hafta. Bu hafta o videolar gelecek. Söz. Sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, vlog bugün devam ediyorum. 2 gün çekemedim. Donau Zentrum'dayım. Biraz bir şeyler bakacağım. Ondan sonra zaten eve gideceğim. Ders çalışacağım. Bir şeyler yapacağım. Yani öyle. Sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, dün çok yemedim. Az yedim. Yani McDonald's'ı artık bırakmayı düşünüyorum gerçekten. Çünkü bugünden itibaren bıraktım. Çünkü artık sıkıldım. İleride yani birkaç ay sonra yine giderim yani. Ama şimdi artık bırakmak istiyorum. Çünkü artık sağlıklı beslenmek istiyorum. Bugün mesela kahvaltıda bir elmayla bir su yedim. Diyetim bugün yine başladı. Artık ben yani hiçbir şekilde diyetimi bozmak istemiyorum. Çok bozuyorum, çok bozuyorum. Çünkü başım ağrıdı. O gün bozmak zorunda kaldım. Başım ağrıdı. Yani hiç sağlıklı beslenmeyi düşünememiştim. Çünkü gerçekten acayip ağrıyordu. O yüzden de yapamadım diyet falan. Şimdi işe doğru gidiyorum. Cumartesi bugün. İşime bakacağım.
Öyle. Anneme işte birkaç makyaj malzemesi almam gerekiyor. Yani lazım. Yani almak istiyordum aslında zaten bir şeyler anneme yani de iyi oldu, iyi denk geldi. Öyle işte öyle. Gidiyoruz şimdi işe doğru. Sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, vlogun son partı şu an. Yani dün çekecektim, çekemedim çünkü işten çok yorulmuş halde gelmiştim. Yemeğimi yiyip yattım yani. Sonra uyandım ama sonra çekmek istemedim yani. Evet, öyle diyeyim size. Yani bugün video editlerim var. Videolarımı editleyeceğim. Ondan sonra da yatacağım. Çünkü yarın saat 1'de iş alıyorum. Öyle. Yani size boş günlerimde de ne yaptığımı anlatacağım. Güzel vloglar da gelecek. Gerçekten söz veriyorum size bunu. Ama şu an zamanım olmadığı için hiçbir şey çekemiyorum. Yani bunu biraz daha sonra çekiyorum. Bak unutuyorum fark ettiğiniz gibi. Öyle işte. Şimdi dışarıda biraz gezdim. Adımlarımı topladım. Evet, şimdi Spotify'da müzik dinliyorum. Ve Zalando'dan birkaç tişört bakıyorum kendime. Gerçekten benim yürüyüşlerim şu an başladı. Şu anda eve de yürüyeceğim yani bu havada yağmurlu bir yana. Eve yürüyeceğim işte. Evet, dediğim gibi. Yani bu vlogumu da beğendiyseniz yani birazcık uzun oldu. Yani bir hafta iki hafta falan bir vlog oldu bu yani. Bakmam lazım yani ne zaman başladığımı. Yani lütfen beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.